O TikTok hilesini deniyorum. Şimdi bakacağız. Şimdi ben suyun içine attım yani şimdiden azıcık büyümüşler. Hatta durun size normal halini hemen göstereyim. Bu da ay normal hali şunlar. Bir dakika. Şunlar normal hali. Annem de göstersin. Annem göstermedi. Direkt yedi. Şimdi bu hali yarın sabah sizlerle beraber bakacağız. Şöyle suyun içine iki tane elmamızdan attık. Güzelce büyümüşler. İnşallah olur. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir tane elimde ananaslı mı bu? Evet. Ananaslı bir tane içine koydum. Şimdi bakın. Şundan şunun farkına bakın. Çok gıcık.